Şu andaki Serdal Adalı yönetimi çok ciddi bir karar aldı. Dedi ki Sergen Hoca gel, bu hocayla olmadı, gel. O da geldi. Tamam. El sıkışıldı mı? İmza da herhalde atılır. Şimdi bütün Beşiktaş camiası Sergen Yalçın'ın etrafında birleşmeli. Hemfikir miyiz? Birleşmek zorunda. Herkes. Ama 3. haftadan sonra Allah korusun, 2 mağlubiyetten sonra kalkıp da Şenol gelseydi böyle olacaktı, şu olsaydı böyle olacaktı, siz gittiniz Sergen Yalçın'ı getirdiniz diye çıkılmayacağının garantisini veriyor musunuz bana? Bütün sosyal medyaya sesleniyorum. Gazeteciler, muhabirler dahil. Hadi. Bunlarla uğraşacağız. Ne ya? Buraya yazıyorum. Uğraşacağız. Sonuna kadar Sergen Yalçın'ı savunacağız. Niye? Beşiktaş'ın hocası. Beşiktaş'ın hocası. Sergen Yalçın'ı savunmak zorundayız. Serdal Adalı takımın başkanı. Savunmak zorundayız. Ben Beşiktaş'ın seçilmiş başkanına ve atanmış teknik direktörün yanındayım her zaman. Her zaman söylüyorum. İhanet etmediği sürece. Gitmesin Solskjaer. İstikrardan yanayım. Elimden geleni yaparım gitmemesi için. Gitti mi? Geç, tam yapacak bir yönetim karar aldı. Yapacak bir şey yok. Burak Yılmaz gelene kadar dedik ki ya çemkiriyoruz adama senelerdir. Abdullah Avcı ya baba çemkiriyoruz adama 10 senedir çemkiriyoruz. Yere yatsana bağırıyoruz adama, havaalanında kavgalar, gürültüler. Ya dikiş tutmaz kardeşim. O hep almayın. Almayın. Yok, dinlemiyorlar. Yani her dediğimiz doğru çıkıyor. Ya ben daha bugüne kadar yanıldığımı hatırlamıyorum.